Özel harekat gelince fistan giyer kaçar izler.
Önce konumu açıyoruz.
Bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler
Yanınızda bir tane daha telefon olsun. Onda da Türkcell hesabıma giriş yapıyoruz.
fistan giyer kaçar izler.
Onda da konumu da açıyoruz.
Gelince fistan giyer kaçar.
Yanımda bir tane daha telefon var. Onu ekranına alamıyorum ama aynı anda giriş yapacağız.
Sivil polis Çevik kuvvet copuna kurban.
Bir dakika. Tamam.
Sivil polis fiyakana hayran. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman.
GPS açık olacak, yoksa olmuyor.
Her evladı doğar olur kahraman. Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla.
İkisini de aynı anda.
Asla alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha asla kurtarmaz bundan sonra.
Burada da aynı anda.
Bir Fatiha üç ihlasta.
Bırakın kendiliğinden olur zaten.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer.
Arkadaşlar YouTube'a yeni başladım. Ara vermiştim. Böyle içerikler devam edecek.
Harekat gelince fistan giyer kaçar izler. Özel harekat gelince fistan giyer. Çevik
Haftalık 2 GB çıktı. Oo.
Sivil polis fiyakana hayran. Çevik kuvvet copuna kurban. Sivil polis fiyakana hayran. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman. Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla. Siz olmadan asla asla teröre yasla.
İkincisi de geldi arkadaşlar.
Bir Fatiha üç ihlasta kurtarmaz bundan sonra. Bir Fatiha üç ihlasta.
Yani tek seferde haftalık 4 GB kazanmış olduk. Şimdi göstereceğim.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan
Gördüğünüz gibi hile başarılı olmuştur. 2 tane toplamda bir haftalık 4 GB internet kazandım. Hile böyle like atarsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Hile oluyor.
Bordo mavi bereliler destan yazar birer.
Ver.